Arkadaşlar tekrar merhaba. Şimdi yine sorulan sorulardan bir tanesi. Gerçi genelde makineyi kullananlar makinenin programının yanında bir tasarım programı kullanıyor. Bu Corel olur, AutoCAD olur, Illustrator olur, Photoshop olur. Şimdi herkes bir program kullanıyor. Bu işleri genelde herkes orada yapıyor. Ama bazen de soruyorlar bunu nasıl yapacağız diye. Onu da yine göstermek istedim. Dairesel yazı yazmaktan bahsediyorum. Örneğin bir daire çiziyorum şöyle. Şimdi bu diyelim ki benim işimin yani yazacağım dairenin dış çapı veya iç çapı. Şimdi gerçi onu ilerleyen dakikada da göstereceğim. Şimdi iç çapı veya dış çapını buraya ölçüp çiziyorsunuz. Diyelim ki benim dairemin iç çapı kaç olsun? 20 olsun. Şöyle. 20 olsun. 20'ye 20 olsun. Bu şekilde dairemin iç çapı var. Dışında bir daire daha olabilir. Mesela şu da dış çapı olur. Bu da 40 olur misal. Şöyle. Tamam mı? Bu ikisini mesela üst üste koyarsınız. Şöyle. Siz bunun şurasına dairesel yazı yazacaksınızdır. Diyelim ki. Şimdi bunu alayım şöyle. Şununla şu an bir işim yok. Bunu alıp şöyle atayım, kafamızı karıştırmasın. Şöyle yaklaşalım. Şimdi teksti alıyorum. Tekstten bunun tam üstüne şu şekilde tıklıyorum. Şimdi dairesel yazımı attı buraya. Şimdi bunun ayarlarını yapmam gerekiyor. Şimdi ayarlarını nasıl yapacağım? Mesela şurada height 9999 diyor ya. Mesela bunu 5 milimetre diyeyim. Şöyle yaptığımda zaten küçültebiliyorsunuz, büyütebiliyorsunuz. Bu durum söz konusu. Evet. Farklı ayarları da var bunun. Şuradan F harfini görüyorsunuz. F harfine tıklıyorum. Bir dakika. F harfi değil, özür dilerim. T harfine tıklıyorum. T harfinde şimdi bunun ayarları var. Şimdi mesela şuna tıklıyorum. Görün diye gösteriyorum. Apply'lediğimde yazıyı içten ters başlatıyor. Tamam mı? Aynalıyor gibi bir durum söz konusu ama ters yapıyor bu işi. Mesela şurada yazının yazılacağı yeri içten mi yazsın, dıştan mı yazsın seçebiliyorsunuz. Yalnız neydi? Bizim işimiz mesela şuydu. Biz bu iki çizgiyi ortalayacağız ki yazacağımız dairesel malzemenin tam şeyinde, merkezinde bu işi başarılı şekilde yazabilelim. Bunu nasıl yapacağız? Mesela şurada da yine şöyle bir şey var. Bunu da göstereyim. Bu yazının tamamen dik çıkmasını sağlıyor. Yani daireye göre şekil almıyor. Tamamen dik görünmesini sağlıyor. Biz şunu gene şöyle base yapalım. Apply diyelim. Şimdi burada şu yazının nereden başlayacağı. Mesela 90 derece giriliyor ya, ben buna 0 derece girdiğimde yazı sıfırdan başlıyor. Yani şurayı 0 görüyor. Tamam mı? Burada mesela biz bunu 270 derece girdiğimizde yazı gelip buradan başlıyor. Yani tam terse dönüyor. Buradan yani başlayacağı yeri seçebilirsiniz bu şekilde. Mesela 160 diyeyim. Tam üstte ortalar mı? Pardon, 140 diyeyim. Tam üstte ortalar mı? Şöyle mesela istediğiniz şeyi ayarlayabilirsiniz. Ya aslında bunları herkes şeyden yapıyor. Tasarım programından yapıyor ama yine de soranlar da oluyor. Bu şekilde. Mesela şurada diametrimiz var yine. Buna 10 giriyorum, apply diyorum. Bu da yazının içine dışını, içine veya dışına çıkmasını sağlıyor. Mesela buraya 40 girdiğimde ben şuna ortalı olsun istiyordum ya. İki daireye ortalı olsun istiyorum. Bunu buradan ortaya, alta, üste istediğiniz yere alıp kaydırabilirsiniz. Veya bunu manuel de yapabilirsiniz tabii. Size kalmış. Şuradan alıp mesela OK diyelim. Şimdi şuradan alıp istediğiniz gibi gezdirebilirsiniz. Yani buraya yazı devam ettikçe bu da ilerleyecek. Bu şekilde üst üste <laughs> bindirmeden tabii bunu bu şekilde yazabilirsiniz. Ondan sonra şeyle işiniz kalmıyor. Yani daireyle işiniz kalmıyor. Sonra işinizi seçip tekrar işinizin içini doldurup ışığınızı atıp altına malzemeyi yerleştirip işi göndermek kalıyor. Yani bu durum bu kadar. Tekrar kolay gelsin.